Herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un iki gözde hissesine, EREGL ve Kardemir'e bakıyoruz ama öyle bildiğiniz gibi değil. Fiyat grafiklerini falan bir kenara bırakıp, rakamların arkasında yatan ve pek konuşulmayan gerçekleri ortaya döken bir analizi mercek altına alacağız. Hazırsanız başlayalım. Önümüzde demir-çelik sektörünün bu iki devi hakkında hazırlanmış oldukça da çarpıcı bir analiz duruyor. Şimdi yapacağımız şey bu analizin bulgularını adım adım deşifre etmek. Yani dedikoduları, tüyoları unutup tamamen veriler bize ne fısıldıyor ona odaklanacağız. Ve işte bütün bu incelemenin temelinde yatan soru tam da bu. Herkesin portföyünde olsun istediği bu şirketler. Acaba bilançolarına yakından bakınca göründükleri kadar sağlamlar mı? Yoksa analizin de işaret ettiği gibi bizim göremediğimiz, gözden kaçırdığımız ciddi riskler mi barındırıyorlar? Haydi en can alıcı yerden başlayalım. Analizi yapan uzmanın kendi deyimiyle en korkunç kısım olarak tanımladığı yerden. Yani şirketlerin o meşhur borçluluk durumundan. Tabloya şöyle bir bakınca birbirinden farklı ama ikisi de bir o kadar endişe verici iki hikaye görüyoruz. Bir tarafta Ereğli'nin kırk dokuz milyar lirayı aşan devasa bir borcu var ve işin kötüsü bu borcun yarısından fazlası, yani yüzde elli beşi döviz cinsinden. Diğer tarafta ise Kardemir'in durumu var ki kısa vadeli borçları tam on yedi kat artmış. Evet, yanlış duymadınız, on yedi kat. İşte bu riskin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu analistin şu cümlesi özetliyor aslında. Bu kendini kur riskine karşı pek de korumayan o bildiğimiz klasik Türk sanayi şirketlerinin en zayıf karnı. Yani döviz kurundaki en ufak bir sıçrama bu devasa yapıda çok büyük sorunlara yol açabilir. Borçlar madalyonun bir yüzüydü diyelim. Gelin şimdi diğer yüzüne bakalım. Bir şirketin can damarı, bel kemiği sayılan öz kaynaklar ne durumda ve bize geleceğe dair ne gibi ipuçları veriyor? Burada da sanki iki şirket farklı yollardaymış gibi duruyor ama yatırımcı için son durak pek de iç açıcı değil. Ereğli'nin öz kaynakları yüzde beş artmış, evet, ama bu artış yatırımcının en büyük hayalini, yani temettü beklentisini de bitirmiş görünüyor. Kardemir'de ise tablo daha da net, öz kaynaklar dörtte bir oranında, yani yüzde yirmi beş erimiş. Bu da genellikle tek bir anlama gelir, kapıda bir sermaye artırımı var, yani şirket yakında yatırımcının kapısını çalıp ek para isteyebilir. Analistin bu sözü borsada sıkça unuttuğumuz bir kuralı yüzümüze çarpıyor. Bir hissenin fiyatının düşük olması, onun ucuz olduğu anlamına gelmez. Bazen bu düşüklük, suyun altında yatan ve henüz tam olarak fiyatlanmamış daha büyük sorunların kokusudur. Şimdiye kadar borçlara baktık, öz kaynaklara baktık, yani resmin parçalarını tek tek inceledik. Şimdi gelin o parçaları birleştirelim ve analizin bize gösterdiği büyük resimde ne var ona bakalım. Kağıt üzerinde finansal yapıları ne kadar farklı görünürse görünsün, analize göre ikisinin de yolun sonunda buluşabileceği tehlikeli bir ortak kader var.
İşte o ortak kaderin adı iki kelime: kur şoku. Peki bu ne anlama geliyor? Çok basitçe döviz kurunda yaşanacak ani ve sert bir zıplama. Bu iki dev şirketi bir anda günlük operasyonlarını döndürecek parayı, yani nakdi bulamaz hale getirebilir. İşte buna nakit akış krizi diyoruz. Peki analizin ortaya serdiği bu net, hatta biraz karamsar tablo ortadayken piyasadaki genel algı ne durumda? Yani yatırımcılar ne düşünüyor? Gelin son bölümde de buna bakalım. Analistin bu son sözü durumu daha iyi özetleyemezdi herhalde. Demek istiyor ki temelde iki şirketin de ciddi finansal sıkıntıları var ama biri bu sorunları dışarıdan bakıldığında daha iyi gizliyor, makyajı daha iyi yapılmış. Ve işte algı ile gerçeklik arasındaki farkı gösteren en çarpıcı veri, yapılan bir ankete katılanların yüzde altmışı tüm bu verilere rağmen hala EREĞLİ diyor. İşte bu finansal okuryazarlıkla yatırımcı psikolojisi arasındaki o meşhur makasın ne kadar açık olduğunun kanıtı gibi. Sonuç olarak bu tüm analizin bize tekrar tekrar hatırlattığı ana fikir şu: yatırım kararlarınızı arkadaş tavsiyeleriyle, duyumlarla, popüler olanla değil, bizzat verilerle, rakamlarla ve bu rakamları anlamlandıran temel analizle verin. Bu incelemeyi bitirirken gelin aklımızda bu soru kalsın. Benim portföyüm olası bir kur şokuna karşı ne kadar güvende? Bu iki çelik devinin hikayesi, kendi yatırım kararlarımız için bir ders, bir uyarı niteliği taşıyor mu? Bence üzerine düşünmeye kesinlikle değer.